Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala'ya hamdü sena olsun. Onun bütün peygamberlerine, son peygamberi Muhammed Mustafa'ya, ashabına, aline, ona tabi olanlara, iman edenlere salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, özel bir iksirden bahsedeceğiz. Evet, çok etkili bir iksirden bahsedeceğiz. Yayına geçmeden evvel kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. <clears throat> Evet, özellikle benim çocuğum sürekli başında kaza, bela eksik olmuyor. Benim çocuğum sürekli göz nazarı değiyor. Benim çocuğum bedeni, fiziki olarak sürekli nazar değiyor. Veya benim çocuğuma, aileme veya bana herhangi bir büyü yapılmış. Veya başkaları tarafından sürekli dışlanıyoruz. Bu çocuk da büyük de kim olursa olsun, yaşı fark etmez. Veya benim çocuklarım kıymetleri yoktur, şansları hiç yoktur. Toplumda sürekli azarlanan. İşte ne yapacaksınız? Ekranda gördüğünüz bu özel iksiri bir adet yazıp kimin üzerinde böyle bir negatif enerji varsa üzerinde taşıyacaktır. Evet, ömür boyu. Ve bir adetini de yazacak, suya koyup sıcak suda, yani ılık su dediğimiz o yazılar silindikten sonra bu suyu 3 gün güneş doğmadan evvel o sudan 3 gün boyunca içilecektir. Bunu herkese yapılabilir. Evet kıymetli kardeşlerim, bu tesirli özel bir duadır. Peygamber Efendimizin dilinden gelen ve bunu yaparken de Perşembe günü kıymetli kardeşlerim ikindi namazından sonra yapınız. Eğer ikindi namazından sonra vaktiniz yoksa yatsı namazını kıldıktan sonra yapınız. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Evet, uygulanacak, yazılacak dua ekrandadır. Özel ve tesirli bir duadır. Allah'a emanet olun.